Herkese merhaba. Bebeklikten çocukluğa geçiş yürümeyle başlar ve yürüme özgürlüğün ilk ilanı gibidir. İşte bu dönemde bebeğinizin en büyük yardımcısı filli yürüteçler. Bebeğiniz filli yürüteci kullanırken özerkliğini keşfedecek, gücünü keşfedecek ve siz de ona yanında mümkün olduğunca destek olacaksınız. Bebeğiniz tırmanmaya başladığında, tutunup ayağa kalktığında ve tırmandığı yerde adım adım ilerlediğinde filli yürüteci rahatlıkla kullanabilir. Kulplarından tutarak önünde mümkün olduğunca onu heveslendirebilmek adına amaç olun. Önüne geçin ve hevesle bana doğru gel diyebilirsiniz. Sizi gördüğünde bebeğiniz daha heyecanla yürüteci ilerletecek ve size ulaşmak için mümkün olduğunca çaba sarf edecektir. Bu da yürümesini kolaylaştıracak tabii ki. Bebeğiniz tutmacı tutmakta zorluk çekebilir. Bu yüzden arkasında durarak ona fiziksel yardımla tutmasını kolaylaştırabilirsiniz. Ama mümkün olduğunca yardımınızı o tutabildiği anda geri çekmelisiniz ki kendi başına yürüteci yürütmeyi öğrenebilsin, özerkliğini kazanabilsin. Eğer fazla yardımcı olursanız size bağımlı olacaktır. Bu yüzden mümkün olduğunca sizin yardımınıza ihtiyacı kalmadığında önüne tekrar geçerek ona hedef olun. Bebeğiniz size doğru ilerlerken çok heyecanlanarak hızlanabilir ve tabii ki düşebilir. Panik yapmadan sakince o düşmeleri karşılayın ve yanına giderek acıyan yerlerini öpün, okşayın. Sizin kucağınıza gelmek isteyebilir, çok ağlayabilir. Kucağınıza alıp uzaklaştırdığınızda yürüteçe karşı korku duymasına sebep olabilirsiniz. Bu nedenle size sarılmak istiyorsa mümkün olduğunca yanına inin ve burada sakinleştirin. Yürüteçten korkmaması gerektiğini yavaş yavaş anlayacaktır. Önemli olan size güven duyması ve sizin yürüteçe karşı, yürütecin onda yarattığı etkiye karşı sakin kalabilmeniz. Peki filli yürüteç bebeğinizin hangi gelişim alanlarını destekliyor? Küçük kas motor becerilerini destekliyor, dikkat seviyesini destekliyor, büyük kas motor becerilerini destekliyor. Peki nelerden bahsediyorum? Tutamaçı tuttuğunda, buradaki çıngıraklarla oynadığında, müziği dinleyebilmek için düğmelere bastığında küçük kas motor becerilerini destekliyor. Yürüteci ittirdiğinde, üzerine çıkıp zıpladığında, oturduğunda ve filli yürüteci hareket ettirdiğinde büyük kas motor becerilerini destekliyor. Siz bebeğinizin filli yürüteci hareket ettirirken onu onayladığınızda, aferin dediğinizde, hedef olup bana gel dediğinizde iletişimini arttırıyorsunuz ve yaptığı davranışları onaylıyorsunuz. Bir sonraki davranışlara ise yol açıyorsunuz.
Aslında filli yürüteçin en önemli gelişim kaynağını desteklediği alansa özgüven gelişimi. Çünkü bebeğiniz ilk defa sizden bağımsız olarak hareket ediyor. Özgüvenini geliştiriyor. Kendi başına kendi gücünü keşfederek neleri başarabildiğini görüyor. Kocaman bir filli yürüteci kendi başına hareket ettiriyor. Üzerine binebiliyor, düğmelerine basabiliyor ve siz de buna hevesle, güler yüzle onay veriyorsunuz.
Yüzlü ve bilgiliyiz çünkü biz ebebekliyiz. Mağaza ve internetle buradayız. Kaliteli ve hesaplıyız. Sizinle mutlu bir aileyiz. Çünkü biz ebebekliyiz.